Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün gene kostüm avına hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Satın alımlara başlamadan önce ayın 7'sinde ve 8'inde yani Perşembe ve Cuma günü akşam saat 5'te Nimo TV'de canlı yayında olacağım. Eğer hali hazırda bir Nimo TV kullanıcısı iseniz beni Nimo TV'de takip etmeyi unutmayın ve akşam saat 5'te açacağım yayını da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yok, biz ilk kez Nimo TV'ye uğrayacağınız diyorsanız da aşağıda açıklamalarda indirme linkini sizler için bırakacağım. İndirip kayıt olup daha sonrasında da beni Nimo TV üzerinden takip edebilirsiniz. Perşembe ve Cuma arkadaşlar unutmayın. Perşembe ve Cuma akşam saat 5'te mükemmel bir yayınla karşınızda olmayı planlıyorum kardeşlerim. Şimdi markette şöyle çam ağacı Frank ve pin paketleri var. Bu iki pin paketini de satın alacağım. Artı olarak buradaki 149 taş karşılığındaki çam ağacı Frank'i de satın alacağım. Aslında yan tarafında indirimde olan bir Zebani Bo var. Onu da alabiliriz ama ilk önce Frankenstein'ımızı alacağız. Şuradan hani yılbaşı geçti ama biz yine de yapalım. Ne verdin? Güzel bir şey ver. Ah, hareketli verdi Colt. O destansı arkadaşlar. Hareketli destansı Colt geldi. Mük. Süper. Ben bu arada oyun gemisini desteklerken bunları yapıyorum. Sizler de oyun gemisini desteklerken yaparsanız sevinirim. Şunları da alalım ya. Bunlar efsanevi kardeşlerim. Hepsi sarı. İnşallah öyledir. <laughs> Şuradan şunu da alalım. Oo, harca babam harca. 250 taş harcadım arkadaşlar bu video içerisinde şu anda. Kardeşim şunu da alabiliriz biliyor musunuz aslında? 13 saatlik bir süreci kalmış. 12,5 saat. Bunu da videonun sonuna doğru bir düşüneceğim. Eğer mantıklı gelirse videonun sonuna kadar hesaplayacağım. Mantıklı gelirse alacağım arkadaşlar. Bu arada bir önceki haritada beni illallah ettiren robotlu harita burası. Ve halen o haritada oynuyoruz. Max to the max. Sen şunu al kardeşim. Ben direkt içeri gideceğim. Bu arada yanlış yıldız gücünü aldım. Yüksek canlıyı değil de düşük canlıyı aldım yanlışlıkla. Vur şuna. Adam ben. Baba öleceğim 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 öleceğim. Lan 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 baba, hareketlere bak, hareketlere bak, Allah'ını seviyorsan. Kardeşim sen onu al. Ulan ölüyordum ya. Vallahi billahi ölüyordum ha, bayılıyordum dayı, orada yok ettik iki takımı. Şşt, sildik haritadan. Şşt, <laughs> harbiden var ya. Frank. Lan Colt var ya, son anda durdurdum ya Colt'u. Kardeşim bak çok fazla uzaklaşma, bayılabiliriz. Sağ tarafta Bibik var. B var lan pardon. Edgar. İyi kaçtın. Oğlum ne güzel kaçtın lan dayı. Kaçmana kuvvet be. Fıs. Max. İşini bitir de gel şunun. Max öldür de gel.
Max var ya, yargı mod only. Zaten akıllı bir Ege kardeşim adamsın. Yapabileceğim bir şey yoktu orada zaten. Ben onların ikisini aynı anda alabilirdim ama. Aha burada da bir tane var lan. Güzel. 4 enerji. Ecücük yılan oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ah nice. Frank. Şu ağlama işaretlerini, emotları falan koysaydım keşke ya. Ama Colt'ta vardı. Colt'un emotunu kullanmak için Colt'u almamız gerekiyor değil mi? Ortada var ya adam kesinlikle var. Oo şuraya mayınları attınız gördüm. Hocam buradan geçiş yok. Yok buradan geçemezsin. Oradan geçmen lazım. Mupay atsana oğlum ateş. Kaktüs at. Hareketlere bakar mısın şundaki ya Mupay'daki? İçeride birisi var. Spike var ya. Yemin ederim kaktüste akıl var sende o akıl yok ya. Sakin ol. Hepsi bize sakin ol. Şu yukarıdakini de alabiliriz ha istiyorsan. Dayı almışlar ki. İyi tamam biz içerideyiz. Bir tane robot yakalarsak çok tatlı olur be. Ay öldürüyordu lan. Gadget kullan. Aa geldi lan robot. Ulan keşke başka bir şey silseydim ya. Sağ ol. Tiko. Tiko adamsın lan sen. Bayılttı mı onu? Adam man. Bayılttı. Hocam şunları bir alalım. Bir de şunu alalım. Tiko yardım etmiyor musun? <laughs> İyi tamam. Bayıldı. Bak seni de bayıltırım. Dikkat et. 2,5 ton vuruyorum yani ha. Harbiden elindeki yani gerçek ağaç şu anda yani. Şaka değil yani. Elindeki gerçek ağaç yani. Şşş, müptela olursunuz. Oğlum sakin ol lan. Senin buddy'n benim buddy'mi öldürdü. Ve bu yüzden ölmeye hak ettiniz. Yo buddy'mi öldürmedi daha doğrusu. Öldürmeye teşebbüs etti. Arkadaşlar yanlış olmasın. Ay tek yedi hack dedi. Oy tek yedi lan harbiden. <laughs> Kafasına zumzu yedi kardeşim be. Hem az önce seni öldürmüş olabilirim. Üzgünüm. Şimdi içeriği almamız lazım. Pipar dur. Ya Allah cezanı vermesin ya. Adamsın lan. Oğlum Emz yok etti resmen. Ulan aşağıya oynasam var ya oyun bitiyor ha. Ya. Emz'in de enayisine denk geldik ha. Vallahi billahi. Gördün mü nasıl AFK kaldım orada? Ya senin derdin ne? Bak hareketlere bakar mısın ya? Aynı yere ikinci kez sallamaz. Salladı. Allah Allah bu neymiş lan böyle?
Gel onları bayıltalım ya. Oğlum gelsene buraya Emz. Adamlar kaçıyorlar. <sighs> Lan öldürüyor daha onu. Ay. Aha. Ben bilerek bunun yanına getirdim. Uyuz oldum çünkü ona. O adam orada takmış kafayı. Kardeşim benim. Bayılırsınız, müptela olursunuz. Dayı. Oy, Emzi'ye bakar mısın? Tek yedim lan resmen. Varlığı. Kocaman Frank tek yedi be. Emzi var ya biraz kendine Müslüman oynadı ya. Şu adamları bu seviyeye kadar getirmezdik yani. Bunları en yukarıda bayıltabilirdik. Sıkıştırsaydı orada. Ama onlar da bayıldılar. Hocam çok kalabalık. Ortaya girersek bayılırız. Çok büyük olasılıkla hem de. Bunlar onu alacaklar. Bunun kaçarı yok. Gel lan bana doğru, gel gel. Yok yok, burada kimse yok, gel. Oğlum Leon gelsene bana doğru. Bu tarafa doğru geç de ben bir kurtarayım seni ya. Şaka yaptık lan. Hemen siz de gaza geliyorsunuz ha. Gelse ikisini birden öldürürdüm. Aynı bu şekilde bu tarafa doğru kayacaktı. Ve biz işi bitirecektik yani. Aha. Tamam gençler sakin olun ya. Neymiş oğlum derdiniz? İyi bravo. Öldürdün onu. Oğlum Brock. Buraya gel lan buraya. Mavi şortli. Çocuk her yere kaçıyor görüyorsun. Çocuğa kimse vurmadı be. Neyse. Lan şunlar yaşadı be. Allah bayıldılar. Oha. Ay. Ay bız öldürdü ya. Çocuk beni fark etti içeri girdiğimi. Adamsın lan. Ama ne vurdun be oğlum öyle. Enerji uğruna ölecek mi Rico? Bakalım.
Hocam bir bayılman yok mu senin ya? Ay robot bayılttı onu. Dayı bayıldın. Mük. Vallahi güzel oyun çıkarttık ha bu arada arkadaşlar. İyi. Edgar kardeşim, senle ortaya okey verdiğim güne lanet ola. Gittin ne yaptın kim bilir orada ya. Bir tane enerji almış ama benliğini verdi çocuğa resmen. Ya dur robot dur dur. İşimiz gücümüz var zaten. Bir de seninle uğraşıyoruz ya. Bayıl. Tamam, bir tane daha vuruş alsam ultiyi alıyorum arkadaşlar. Ultiyi aldıktan sonra tamam mük. Aldım. Aldım vallahi ultiyi aldım. Nasıl ölmedi lan o? Ya yürü git işine Allah'ını seversen ya. Zıplasana oğlum. Ay. İkisini de alabilir daha orada. Köre denk geldik ya. Koklayarak oynuyor bu çocuk. Net yani. İkisini de alabilirdik ya. Bak. Zıpladığı yere bak. Leon az önce galiba onu öldürdü. Tamam mı? Şunu al lan, şunu al. Vur oğlum şuna, şuna vur. O ona hırslandı. Tamam mı? Zopam yere değmedi bile. Oğlum Edgar git lan, gözüm görmesin seni ya. Kardeşim direkt ortaya koşuyor. Tam benim kafam. Tamam mük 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 tertemiz. Birazcık nefesim kesilmiş olabilir ama. Bayıt lan onu. Oh. İçimin yağları eridi be o Dynamike ölürken. Bibi burada bekliyor. O da oradan bize ateş ediyor. Alan tutuyorlar yani, anlayacağın, anladın mı olayı? Vur la şuna vur. Heh. Oh, 11 enerji. Sizin ben ne yapacağımı biliyorum.
Dynamite dur oğlum bak, üzerimde 22 tane var. Eskaza bayılırsın bak. İyi tamam. Max git şunu öldür de gel lan. Bak tek yersin tek dersin ha. <laughs> Vallahi tek yedi çocuk. <laughs> Ya be. Şu takım sonucu olsun ya. Nerede o Max? Şey, Dino nerede? Dino'yu verin lan bana. Ha şunu al ya. Ha. <laughs> Korkuyor bak şey. Ya oğlum be. Aga be, bunda 13 tane varmış lan. Max do Max. Adamsın Max. Ya yapabileceğim bir şey yoktu orada. Robot var ya. Hareketli ol Max, hareketli ol. Çok yaklaşma. Bas ultiyi. Ya Max var ya, körsün ya. Vallahi bile körsün ya. Ya son maçı güzel kapatalım dedim oğlum. Son anda nubluğu tuttu çocuğun ya. Oynadı oynadı, son anda nubluğu tuttu çocuğun. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olup oradaki zil butonunu aktifleştirmenizi istiyor YouTube sizden. Yani sonraki videolardan haberdar olmak için. Görüşürüz.